Beyaz tamam dertlisin ama o candan her çetin Kavgayı sen başlattın iki çift lafı hak ettin Candan hukukunuz yıllara dayanmaz mı? Candan ne be şuursuz asker arkadaşın mı? Esnafa bir kulak ver Yeter beyaz şov yeter Atışmanız yüzünden kaç gündür kes at Git Bir kutu bakla Git Candan pişmanım de Git Ulan İstanbul'u mu çekiyorsunuz? Sen çok yanlış gelmişsin Otobüse bin Beykoz'a git Hangi otobüs? Şuradan 500 T'ye bin ikinci köprüden direkt git Geri adım atmazsan Bütün mahalle gelir Kanal D binasını Gül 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 gül, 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 gül. Şu dedeye baksana Adam dertten yaşlandı Bu eski fotoğrafı Boynuna hep günahı Hı -hı. fıstık çık çık ah fıstık çık çık ah hadi bana eyvallah. Beyaz dedeye sahip çıkalım.